Selamünaleyküm. Çocukluğumuzdan beri dinlediğimiz bir kıssa, bir hikaye var. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz ile Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin birlikte Hazreti Fatıma'ya talip olduklarını, Peygamber Efendimiz aleyhisselamın onları bir müsabakaya tabi tuttuğunu tabiri caiz ise, ikiniz de Kur'an'ı hatmedin, gelin. Hanginiz daha önce hatmederseniz Fatıma'yı onunla evlendireceğim dediğini, bunun üzerine Hazreti Ali ve Hazreti Osman'ın Kur'an'ı hatmetmek üzere gittiğini ama Hazreti Ali'nin çok kısa bir sürede döndüğünü, geldiğinde Hazreti Osman'ın buna itiraz ettiğini, bunun mümkün olmadığını, Hazreti Ali'nin 3 İhlas okumanın bir hatim olduğunu Resulullah'tan duyduğunu, kendisinin 3 İhlas okuyarak geldiğini, bu cevap üzerine de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali ile evlendirdiğini hepimiz, birçoğumuz veya dinlemişizdir. Belki biz de anlattık. Bunu kulaktan dolma olarak dinlediğimizden dolayı, araştırmadan, belki mahallemizin imamından, köyümüzün imamından, belki bir vaiz efendiden veya bir müftü efendiden bile dinlemiş olabiliriz. Onlar da araştırmadan sadece kulaktan dolma bilgilerle aktarmışlarsa bu normal. Ama şimdi birlikte tetkik edelim. Bakalım tarihi bilgiler ışığında ilmi olarak, dini olarak böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir hadise yaşanmış.
Okuyabilirler. Bizim için bakacağımız yer şurası. Hazreti Ali günlerden bir gün muhtemelen miladi olarak 624 Mayıs cesaretini toplayarak Hazreti Fatıma'yı istemek üzere diye anlatıyor durumu. Evliliğin detayına girmeyeceğiz. Biz sadece evliliğin tarihi burada bizim için önemli. Onlara bakacağız. Şimdi diğer bakacağımız yerde islamveihsan.com Hazreti Fatıma radıyallahu anha kimdir başlıklı yazı. Orada da hicretin ikinci yılının Zilhicce ayında düğünlerinin yapıldığı nakledilmiş. İslamveihsan.com sayfası da yine güvenilir sayfalardan bir tanesi olarak biliyoruz biz. Hazreti Fatıma kimdir yazısını buradan detaylı olarak okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten annemize olan sevgisi artıyor insanın. Onlarla alakalı bu hatıraları hatırladıkça, yad ettikçe, tekrar ettikçe. Yine aynı sayfada Hazreti Fatıma radıyallahu anha annemize talip olanlar. Bakın burada önce Hazreti Ebu Bekir, sonra Hazreti Ömer dünür olmuştu. Dünür olanlar içerisinde Hazreti Osman'ın ismi dahi geçmiyor. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e Efendimizin verdiği kibar red cevabı şu şekilde: Fatıma hakkında Allahu Teala'nın emrini bekleyelim buyuruyor Efendimiz aleyhisselam.
Burada ise olay biraz daha netleşiyor.
Hatta
Şöyle ki Hazreti Fatıma Resul-i Ekrem Efendimizin Medine'ye teşriflerinden 5 ay sonra Recep ayında Hazreti Ali ile nikahlandı. Düğün daha sonra Hicretin 2. yılında Bedir gazasından sonra Zilhicce ayında oldu. İslam Ansiklopedisi.org.tr'den de yine Fatıma maddesine baktığınızda Fatıma 15 yaşını tamamladıktan sonra onunla önce Hazreti Ebu Bekir ardından da Hazreti Ömer evlenmek istemiş. Resul-i Ekrem her iki teklife de olumlu cevap vermemiş. Bunun ardından Hazreti Ali Fatıma'ya talip olmuş ve bu talebi Resulullah tarafından kabul edilmiştir diye özetlenmiş burada.
ama
Düğünleri Resulullah'ın Hazreti Ayşe ile evlenmesinden 4,5 ay sonra ikinci yılın Zilkade veya Zilhicce ayında gerçekleşti. Hazreti Fatıma 3. yılın Ramazan ayında ilk çocuğu olan Hasan'ı, bir yıl sonra Şaban ayında Hüseyin'i dünyaya getirdi. Daha sonraki yıllarda küçük yaşta vefat eden Muhassin ile Ümmü Gülsüm ve Zeynep doğdu. Efendimiz Aleyhisselam'ın iki torunu yok arkadaşlar. Sadece Hazreti Fatıma'dan 5 tane torunu var. Ama bugünkü konumuz bu değil. Onun için oraya çok takılmadan hemen devam edelim. Şimdi buraya kadar okuduğumuz, incelediğimiz yazılarda veya bunların dışında okuduğumuz İslam tarihiyle alakalı, Hazreti Ali'nin hayatıyla, Hazreti Fatıma'nın hayatıyla, Hazreti Osman'ın hayatıyla alakalı okuduğumuz eserlerde Hazreti Osman'ın Hazreti Fatıma'ya talip olduğuyla alakalı hiçbir bilgi yok. Zaten bu fıkhen de, dinen de mümkün değil. Neden mümkün değil? Hazreti Rukiye Peygamber Efendimizin kızı. Tıpkı Hazreti Fatıma gibi. Ve Hazreti Osman'la evli. Bir kız kardeşle evli iken baldızınıza talip olabilir misiniz? Ya eşinizin vefat etmiş olması gerekir veya ayrılık söz konusu olması gerekir. Ancak o takdirde baldızınıza talip olabilir ve onunla evlenebilirsiniz. Ama eşiniz hayattayken, hanımınız hayattayken baldızınızı da, yani onun kız kardeşini veya ablasını da nikahlayabilir misiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Asla mümkün değil. Hazreti Osman, Hazreti Rukiye ile evli idi. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma nikahlandığında Hazreti Osman nasıl Hazreti Fatıma'ya talip olabilir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gidin Kur'an'ı hatmedin, hanginiz önce hatmederse ona vereceğim Fatıma'yı diyebilir? Böyle bir şey mümkün değil.
Hazreti Rukiye radıyallahu anha Hazreti Peygamber'in Bedir gazvesine hazırlandığı günlerde hastalandı. Hastalığı ağırlaşınca Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Hazreti Osman'a hanımının yanında kalmasını söyledi. O da bu yüzden Bedir gazvesine katılamadı. Savaşın yapıldığı sırada hicretin 17. veya 19. ayında Ramazan'ın son 10 günü içinde 22 yaşında Medine'de vefat etti Rukiye radıyallahu anha validemiz. Cenazesini Ümmü Eymen anneciğimiz yıkadı. Efendimizin dadısıdır. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Evet, gördüğünüz üzere Hazreti Rukiye vefat ettiğinde zaten Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın nikahı kıyılmıştı. Düğünleri Bedir gazvesinden sonraya denk gelmektedir. Sonra Efendimiz Aleyhisselam, ki o ayrı bir ders konusu, ayrı bir konu, Hazreti Osman'la Hazreti Ümmü Kulsüm'ü nikahladı. Ama Hazreti Fatıma ile Hazreti Osman'ın izdivaçları hiç söz konusu olmadı, olamazdı da. Tarihi bilgiler bunu gösteriyor zaten. İlmi bilgiler bunu gösteriyor. Dini hükümler de buna mani zaten. Hazreti Rukiye ile evliyken Hazreti Fatıma'ya nasıl talip olabilir Hazreti Osman? Bu verdiğimiz sayfalardan veya elinizde güvenilir İslam tarihine ait eserlerden Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin izdivacını, istenişini, nişan veya nikah ve düğün merasimlerini okursak hem daha sağlam, daha güzel, daha berrak bilgilerimiz olur. Hem de o güzel hatıraları yad ederek biraz daha rahmete, feyze, berekete vesile olur inşallah. Rabbim cümlemizi onların şefaatlerine nail eylesin. Allah'a emanet.
Evet, sizler de hem dinlediniz hem de ekrandaki yazıları okudunuz. Yine kendiniz de bu hususta elbette araştırma yapabilirsiniz. İhlas Suresi Kur'an'ın üçte birine denktir. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi böyle. Bu üç kere İhlas Suresi okumak bir Kur'an hatmetmektir anlamına gelir mi? Oraya girmiyorum. Burada anlatmak istediğim şey Hazreti Osman'ın Hazreti Fatıma'ya asla talip olmadığıdır. Bu dakikadan sonra lütfen şu hataya ve şu taassuba düşmeyelim. Ama ben falanca hocadan dinledim, o da böyle anlatıyordu. Olabilir. Yahu hocayız diye veya dinlediğiniz zat bir hoca efendi diye her konuya tamamıyla vakıf olmayabilir. O da bir sohbette, bir vaazda dinlemiş ve kulak dolgunluğuyla bu olayı, bu hikayeyi anlatmış olabilir. Ama tarihte böyle bir şey yaşandı mı, yaşanmadı mı?
Bunu az evvel aktardığımız bilgilerle artık sizler de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Böyle bir olay, böyle bir müsabaka, böyle bir dünürlük talebi asla olmamıştır tarihte. Böyle bir hatayı, böyle bir yanlışımızı da birlikte düzeltmiş olalım. Sizler de bu videoyu paylaşarak, eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşarak dini bir alanda, dini bir hususta doğru zannedilen yanlışlardan bir tanesini düzeltmeye vesile olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.